Hepinize merhaba. Bugün Berke Akademi'ye hoş geldiniz ve artık matematik dersine başlıyoruz. Şöyle kalemimizi alalım. Tam sayılarda toplama işlemiyle matematiğe geçiyoruz. Arkadaşlar formül bir nötr işlemi. Yani aynı işaretler birleşecek, güçlerini birleştirecek. Farklı işaretler ise birbirini götürecek. Yani ikinci formül ise büyük olanın işareti alınır. Mesela artı artı. Mesela artı 18 artı 20. Bunlar işaretleri aynı. Yani bunlar güçlerini birleştirecek. Ve bir de bu arada burada bulunan artılar birleşecek ve artı yapacak. Yani artı 8 38. Burada ise bakın işler karışıyor. Biri artı, biri eksi. Yani bunlar birbirini nötrecek. Yani eğer buradan gittiyse, yani mesela artı buradan gittiyse eksi buradan da gidecek. Yani birbirini nötrecek arkadaşlar. Bir de şurada bulunan artı ile eksi birbirini eksi yapacak. Yani eksi. Yani 10 artı 18 eksi 20. 2 kalır ama eksi 2. Çünkü büyük olanın işareti alınır. Eksi 2 kalır. Burada ise artı artı şuradan artı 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 yapar. Eksi 20 artı 18 2 kalır çünkü birbirini eksi 20 artı 18 birbirini götür ve eksi kalır ve bu da ama artı 2 olur. Çünkü artı artı yo yanlış yaptı. Eksi 2 olur arkadaşlar. Az önce yanlış yaptım. Pardon, çok özür dilerim. Az önce yanlış yaptık. Bu da bunlar artılar birbirine hop artı yapar direkt. Eksi 18 artı 20. 2 kalır ama nasıl? Artı 2 kalır. Pardon. Az önce size yanlış öğrettim. Çok özür dilerim. Neyse ama düzelttik. Tam sayılarda ise çıkarma işlemine girdik. Formül aynı. Toplam işlemiyle aynı. Eksi artı ne yapar bunları? Eksi yapar. Artı 18 eksi 20 2 kalır ancak eksi 2 kalır. Burada ise eksi eksiyi ne yapıyor? Artı yapıyor. Eksi 18 artı 20 2 kalır ancak eksi 2 kalır. Bu video kısa olacak zaten çünkü toplamayla çıkarma kısa. Evet, burada ise gene eksi eksiyi ne yapar? Artı yapar. Artı 4 artı 4 artı 8.
Eksi artıyı ne yapar? Eksi yapar. Eksi 6, eksi 20. Bunlar düşman değil. Bunlar dost. Güçlerini birleştiriyorlar. Eksi 26'yı oluşturuyorlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Berke Akademi'ye abone olmayanlar varsa ne yapıyorsunuz? Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.